Numerolojiye göre B harfinin olumlu ve olumsuz potansiyelleri. Adınız B harfiyle başlıyorsa bu özelliklerden bir ya da birkaçı sizde olabilir. B harfinin olumlu potansiyelleri: Pozitif, duygusal, hassas, naif, utangaç, evcimen, yaratıcı düşünce sahibi. B harfinin olumsuz potansiyelleri: Aşırı vericilik, içe kapanıklık, üşengeçlik, depresyon ve melankoli. Numeroloji analizi hakkında detaylı bilgi almak için Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz.